Evet, şimdi editörümüze geleceğiz. Görünümden editörü seçiyorum. Editörden bizim Google kodlarımızı düzenleyeceğiz. Bunun için tema dosyalarından üst kısım header P H P dosyasını seçiyoruz. Header dosyasının içinde bizim başlığımızın bulunduğu sayfa, başlığımızın bulunduğu kodlar olacak ve bazı head kısmındaki kodlar olacak. Bu kodları şimdi düzenleyeceğiz. Bunun için ilk olarak Google Analiz'e geliyorum. Google Analiz'den benim için Net Bilgi Paylaş sitesi için hazırlanan kodları alıyorum. Aldıktan sonra Google Analiz kodları diye bir sayfaya yapıştırıyorum. Daha sonra kontrol C ile kopyalıyorum. Temanın içine giriyorum. Şimdi temanın içine gelirsek H T M L bilen arkadaşlar title etiketinin tanıdık olduğunu görebilirler. Daha sonra favori ikonları etiketinin tanıdık olduğunu görebilirler. Blog info bilgisi var buradan. Burası fa-, favori ile ilgili ikon. Daha sonra da istatistiklerle ilgili bölüm var. Bu bölüme geliyoruz. Bu bölüme geldikten sonra bir tane küçüktür işareti yapıyoruz. Bir tane ünlem yapıyoruz. İki tane de çizgi yapıyoruz. Google analiz kodları diyoruz. Daha sonra iki çizgi daha yapıyoruz. Büyüktür işareti yapıyoruz. Daha sonra da kodlarımızı yapıştırıyoruz. Google analiz kodlarının olduğu bölümü seçip script'ten sonra yapıştırıyoruz. İki tane Google analiz kodları arasında bizim analiz kodlarımız yer alıyor. İşlemleri yaptıktan sonra dosyayı güncelle diyorum. Güncelle diyorum. Güncelleme işleminden sonra da buradaki sayfaya geliyorum. Şu anda sayfamda izleme yüklenmedi dedi. Son kontrol zamanı otuz bir Mart onu elli üç geçe. Sayfayı yenilersem şu anda hala Google algılamadı bizim sayfamızdaki analizleri. Ana sayfaya geliyorum temamda. Geldikten sonra kaynağı göster diyeceğim. Sayfa kaynağını göster diyorum. Sayfa kaynağını göster dedikten sonra bakıyorum. Durum nasıl? Sayfa kaynağında bakarsanız Google Analiz kodları şeklinde yorumumuz başlıyor. Google Analiz kodları şeklinde yorumumuz devam ediyor. Arasında da Google Analiz'in kodları var. Şu anda her şey yolunda gözüküyor. Bakalım tekrardan sayfamızı yenileyelim. Bakalım Google bizim izleyicimizi fark edecek mi? Şu anda Google izleyicimizi fark etmedi.
Google izleyicimizi fark etmedi. Biz şu anda kaydet bitir diyelim. Kaydet bitir dedikten sonra Google analizlerine başlayacaktır. Bazen belli bir zaman alabiliyor bunlar. Evet, bu şekilde kodlarımızı, Google Analiz kodlarımızı üst kısma, yani temamızın içine yerleştirmiş olduk. Header P H P dosyası bütün sayfalarda dahil edildiği için bütün sayfalara, bütün sayfalarınız gezildiğinde analizlerinizdeki değerler değişecektir.